Kur'an'ı neden anlamıyoruz? Kur'an'ı doğru anlamanın önündeki en büyük engellerden biri, bir kuyumcu titizliğinde işlenmesi gerekli kavramların tağyir, tahdit, tecavüz, tebdil, tahvil, tahvif ve veya tahsise uğramış olmasıdır. Yani anlamlar başka anlamlara evrilmiş, geniş anlam yelpazesi belli bir anlama hapsedilmiş, anlam sınırları aşılmış ya da daraltılmış, kişi veya gruplara özelleştirilmiş, basite indirgenmiştir. Mesela cihat, hakikat için mücadele gayreti olmaktan çıkıp fiziki savaşa, zekat, verimlilik için her türlü arınma çabası olmaktan çıkıp kırkta birlik mali yükümlülüğe, salat, dik ve diri durma çabası olmaktan çıkıp ayinsel namaza, taharet, her türlü temizlik olmaktan çıkıp sadece hijyene, ibadet, Allah'ın yolunda bir ömür sürmekten çıkıp sadece namaz niyaza, şehadet, ömrünü şahit tutacak bir yaşam sürmekten çıkıp kelime-i tevhide, iman yolunda yürüyecek kadar güvenmekten çıkıp amentü duasına, İslam, barış ve sulhle dolu iç ve dış dünya idealinden çıkıp dört büyük dinden birine, tilavet, okuduğunun peşinden gitme anlamından çıkıp sadece diksiyon kaidelerine riayete, zulüm, bir şeyi olmaması gereken yere yerleştirmek anlamından çıkıp fiziki işkenceye evrilmiştir. Asıl anlamı bir şeyi orijinal haline döndürmek olan tevil kelimesinden başlayarak uzaklaştırılmış orijinal anlamları geri çağırmak ve kavramlara yapılan anlam zulmünü ortadan kaldırmak elzem gibi görünüyor. Bu haliyle vahiy anlaşılmayı bırakın, yanlış anlamanın odağı olmaya maruz bırakılmıştır.